Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakın şu an ekranda bir resmimiz var. Tıklıyoruz. İşte bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Nasıl yaptığımı size basit bir şekilde göstereceğim. Hadi gidelim yapalım. Öncelikle Google'a PicsArt yazıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımızda karşımıza geliyor. Buraya hemen bir kayıt oluşturuyorsunuz. Herhangi bir ücreti yok. Şuraya bakın alt kısımda var ya, ataç kısmı var orada. İmajı tıklıyoruz. Yüklemek istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra bakın bu uygulamada sıkış var ya, onu copy diyoruz. Şu alt kısma yapıştırıyoruz. Bakın şu gösterdiğim yere yandaki o parlayan yıldıza dokunuyoruz. Bu süreç biraz uzun işliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar videomuz bittiğinde ortaya şöyle güzel bir görüntü çıkıyor. Bunu indirip sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Hoş, değişik bir görüntü çıkıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.